Evet herkese, herkese merhaba arkadaşlar, ben Metin. Bugün sizlerle kaç aydır beklettiğim Saftirik kitap serisi videosunuzda karşınızdayım. Şöyle gösteriliyor arkadaşlar. Şimdi ben videoyu durdurup yere indiriyorum bu kitapları. Şöyle Greg'in halini. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şimdi Saftirik bir. Böyle arkadaşlar bugün daha geldi. Hatta şöyle kutusunu da göstereyim size. Epsilon Yayın Evi Aras Kargo. Reklam amaçlı olmasın. Bu benim diyor Saftirik. Ay, Greg işte Saftirik Greg. Wimpy Kid, Saftirik, Greg'in günlüğü. Bu benim. Sanki kitabın içinden bir sayfa çıkmış gibi arkadaşlar böyle. Epsilon Yayın Evi'nin Jeffkin'i yazmış. Arkasında gösterelim. Burada yani özetini yazıyor. Burada da arkadaşlar ilk kitap olduğu için yorumlar falan yazmıyor. on dokuz buçuk lira. Arkadaşlar bu arada on iki kitabını kargoladık. Yani iki günde geldi. Sizi beklettiğim için özür dilerim. Bunlar da böyle yan, yanından bakabilirsiniz. Şöyle Saftirik, Greg'in günlüğü. Kitap bir. Bir yazmıyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Kısaca şunu hemen şöyle koyuyorum. Şimdi arkadaşlar videoyu durdurup ikinci kitabı şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci kitap Rodrik Kuralları. Saftirik Greg Günlüğü, Wimpy Kid, Saftirik Greg Günlüğü, Rodrik Kuralları. Bu da arkadaşlar böyle bir sayfa. Jeff Kinney, Epsilon. Bu arada arkadaşlar, hani bu arada demişim, İngiliz okurların yorumları. Ben bir önceki şeyinde Sude ablamın kitaplarındaki şeyleri göstermiştim. Bu onda yoktu ya. Zaten bütün kitaplar benim şu anda. Şöyle görüyorsunuz. İngiliz okurların yorumu. Bu da kitaptan kısa bir özet. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz iki. Şöyle. Saftirik burada böyle yapmış. Bu arada arkadaşlar Saftirik'in abisi çok gıcık biri. O yüzden çok komik bir kitap. Şunu da hemen şöyle koyuyorum arkadaşlar. Üçüncü kitapla şimdi getir. Evet arkadaşlar, türünün son örneği üçüncü kitap. Şöyle üç. Jeff Kinney yazmış. Epsilon yayını yayınlamış. Türünün son örneği Greg Günlüğü, Wimpy Kid, Saftirik. Şöyle arkadaşlar. Bu da ben bunu okudum. Sude ablam bana vermişti, okumuştum ben. Yine kitabın içinden bir tane Greg. Şöyle yapıyor. Öyle. Arkasında göstereyim. İngiliz okurların yorumu tabii ki. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Şöyle. Kitabın içinden bir sayfa ve özet. Dördüncü kitabı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, dördüncü kitap. İşte şimdi yandık. Bu da güzel bir kitap ama aşırı komik bir kitap. Almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yine kitabın içinden bir sayfa. İngiliz okurların yorumu ve özet. Şöyle içinde gösterelim.
Evet arkadaşlar beşinci kitap. Evet arkadaşlar beşinci kitap. Ama bu haksızlık. Wimpy Kid, Saftirik, Greg'in günü. Jeff Kinney, Epsilon Yayın Evi. Şöyle beşinciyi gösterelim. Şöyle beş. Şöyle. Yine bir Greg. Evet arkadaşlar altıncı kitap. Evet arkadaşlar altıncı kitap Panik Yok. Böyle arkadaşlar bu altıncı kitap göstereyim size. Altıncı kitap. Yine bir Greg. Şaşırmış bir halde bekliyor bizi. Evet arkadaşlar bir de ben şunu göstermeyi unutmuşum size. Kitabın içindeki ana kahramanlar. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. üç, dört, beş, altı. Şunu şöyle koy. Şöyle bir görüntü çıktı ortaya. Şöyle yani. Şöyle bir görüntü çıktı ortaya. Şimdi yedinci kitap alıp. Evet arkadaşlar yedinci kitap Ah Kalbim. Bunu daha okumadım arkadaşlar. Sadece tüm sonlarını ve işte şimdi yanda okumuştum ben. Böyle yedi. Saftirik yine. Ama bu kitabın aşkla ilgili olduğunu biliyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar böyle bir görüntü oldu. Şimdi arkadaşlar videoyu duraksamayacağım. Şimdi sekizinci kitap Batsın Bu Dünya. sekiz. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi şunu da gösterelim. Kitabın içinden bir sayfa. Şöyle bir görüntü oldu. Şimdi dokuzuncu kitabı alıyorum. Evet arkadaşlar aldım. Ben de bu şans varken kitabı Saftirik. Şöyle. Üzülmüş halde. dokuz. Şöyle İngiliz okurların yorumları. Ve arkadaşlar onuncu kitabı da alıyorum. Aldım arkadaşlar. Hey gidi günler. Kitabımızın adı. Siyah bir kitap. Ve Jeff Kinney yine yazmış. onuncu kitap. Şöyle arkadaşlar içinde göstereyim biraz. Evet. Son iki kitap kaldı. Onlar günlük değil tabii ki.
Film günlüğü kitabı. Bu da arkadaşlar ben bunu okumadım. Böyle. Hiçbir fikrim yok ne içinde ne var diye. Şöyle sadece filmin nasıl çekildiği galiba. Böyle. Kitap yine on dokuz. yirmi lira. Niye? Ay niye dedim. Şöyle arkadaşlar. Saftirik on bir falan yazmıyor. Direkt böyle yazıyor. Bu arada gerçek Saftirik'in yüzüne yapıştırmış buraya. Ve arkadaşlar Kendin Yap kitabı. Bu da güzel bir kitap. Bize hep sorular soruyor ve karikatürler çizdirmeye çalışıyor. Tabii ki ben bunları yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü böyle kalmasını istiyorum. Bir de arkadaşlar arkasında Anneciğim Olamaz dergisi var. Şöyle. Saftirik'in arkadaşları yazıyor. Mesela bunu Rowley yazmış. Şöyle. Bunu da Frederick falan yazmış. İşte kız arkadaşlar falan yazmış. Betty falan. Onlar yazmış arkadaşlar. Greg de yazmış tabii ki bir şeyler. Böyle karikatürler falan var. Arkasına bakalım. Anneciğim Olamaz dergisi işte. Komik şeyler var. Mesela arkadaşlar hemen bir tanesini göstereyim. Bir dakika. Hmm. Aynen. Şu. Rowley yazmış buna. Anneciğim olamaz. Affedersiniz bayım. Bir dakika boynunuza bakabilir miyim? Elbette ama neden? Çünkü ben vampirim. Anneciğim olamaz diyor. Uf, kabus gördüm. Diri diri gömüyorlar beni. Ay diri diri gömülmüşüm. Anneciğim olamaz. Yeni klonlama tabancam her şeyin kopyasını yapabiliyor. Yok canım atıyorsun. Zap. Anneciğim olamaz. Arkadaşlar böyle bir kitap. Şimdi arkadaşlar şöyle bir görüntü oldu. Gerçekten güzel bir görüntü şöyle. Şimdi arkadaşlar hepsinin arkasını ve ana karakterlerini göstermek üzere geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Hepsi böyle. Çok güzel bir kitap serisi. Mutlaka her çocukta olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar böyle. Hepsinin resimleri var şöyle. Aralarından en çok merak ettiğim ve beğendiğim kitaplar sorarsanız Rodrik Kuralları. İşte şimdi yandık. Bir de yeni çıkan Hey Gidi Günler. Şimdi arkadaşlar ben kitaplığıma dön kitaplığımı koyuyorum bunları. Size bir daha gösteriyorum ve videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle. Yine oldu. Arkadaşlar videoma abone, kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var. Onun da kanalı var. Minecraft versus Enes Taşan. Onun da abone olursanız sevinirim. Bana da abone olun. Herkese bay bay Atom ailesi.